Herkese merhaba Survivor takipçileri. Dün gece Survivor arenasında inanılmaz bir mücadele yaşandı. Kırmızı takım, uzun süredir devam eden mağlubiyet serisini kırabilmek için var gücüyle savaştı. Son zamanlarda mavi takımın bariz üstünlüğü vardı ve çoğu zaman oyunun daha başında kazanan belli oluyordu. Ancak dün işler değişti. Heyecan dolu bir karşılaşma sonunda oyun best of seviyesine kadar uzadı. Kırmızı takım bu hafta kazanmak zorunda. Hem açlıkla mücadele ediyorlar, hem de sürekli eleme adaylarının kendi takımlarından çıkması üzerlerinde büyük bir baskı oluşturuyor. Artık bir galibiyet alıp rahatlamak isteyeceklerdir. İşte bu yüzden bu haftanın son dokunulmazlık oyununu kazanan tarafın kırmızılar olacağını düşünüyorum. Onlar için bu maç hayati önem taşıyor. Peki sen ne düşünüyorsun? Kırmızı takım gerçekten toparlanabilecek mi? Yoksa mavi takım yine üstünlüğünü koruyacak mı? Yorumlarda fikrini paylaşmayı unutma. Ayrıca videomu beğenerek ve kanalımıza abone olarak destek olabilirsin. Yeni gelişmelerle görüşmek üzere.